Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi Uyku Laboratuvarı Birim Sorumlusu Cevdet Öğülmüş. Bugün size uyku laboratuvarının işleyişi hakkında bilgi vereceğim. Uyku laboratuvarımız Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi A blok beşinci kat göğüs iki servisi içerisinde hizmet vermekte olup dört hemşire ve iki sekreterle çalışmaktayız. Laboratuvarımıza hastalar göğüs hastalıkları uzmanı, kulak burun boğaz uzmanı veya nöroloji uzmanı tarafından yönlendirilip randevu sistemiyle çalışmaktayız. Hastalar sekreterliğimizce kendisine uygun bir günde randevu verilip randevu gününde hastalar servise kabulü gerçekleşmekte olup hastalar yedi saat kesintisiz kayıt yapılacağı odaya gerekli hazırlıklar yapılarak odasına alınır ve yedi saat hem uyku hem de solunum parametreleri yönünden değerlendirileceği polisomnografiye alınır. Raporu çıkarılan hastalar kendisini yönlendiren doktora raporuyla beraber yönlendirilip bu değerlendirme neticesinde tekrar yatışı planlanırsa eğer laboratuvarımızca tekrar laboratuvarımızın sekreterliğince kendisine yeni bir randevu oluşturulur. Ve yine tekrar kendi randevu gününde hasta servise kabulü yapılıp e, videoda da gösterildiği gibi gerekli hazırlıklar yapılıp yine kesintisiz yedi saat kaydına alınır ve bu süreç içerisinde de artık hastaya evde kullanması gereken gerekli P A P cihazları tatbik edilir. Bunun neticesinde de yine beş günün içerisinde raporu çıkarılıp evde kullanması gereken cihaz reçete edilir. Hasta bu cihazı S G K birimi üzerinden temin edip e, ömür boyu kullanmak üzere kendisine teslimi gerçekleştirilir. Uyku sürecinde yaşadığınız her türlü problem için gerekli polikliniklere başvurabileceğiniz gibi size yazmış olduğumuz cihazla ilgili yaşadığınız her türlü problemle de uyku laboratuvarımıza gönül rahatlığıyla başvurabilirsiniz. Sağlıklı ve verimli uykular dileriz.